Herkese selamlar arkadaşlar. <coughs> Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün öyle video açasım geldi. Atasım da geldi. Hem atmış oluyorum hem de birkaç bir şey çıkartmış oluyorum. Yanımızdaki Azra var, göstereyim.
Hayır.
Ufak gözünü gördüler de neyse. O. Ne varsa yiyorum. 26 kiloyum diye 26 kiloyum da ne konuşuyoruz? Yani çevireyim de. He. Saklı öpücü. Ve play'de de var. O ne lan?
Lavaboya gidiyorum ben.
Ne? Oha. Çok büyük. Kamerayı kapat. Kapattı lan harbi. Ha. Bekle. Ya arkadaşlar ya, sıkıldım, akşam akşam yağmur yağıyor. Öylesine bir vlog çekeyim dedim yani. Yapacak bir şey yok. Ha, bay bay öyle.